Sağlıklı genlerin korunmasına yönelik Ar-Ge çalışmaları yürütüyoruz. Türkiye ağaçlandırma çalışmalarında iklim değişikliğiyle mücadelede ormanlara önemli bir rol yüklüyor.
Neden olan yangınlara orman yangını diyoruz. Yani bu ilk video gösteriminde de
Deneyimlerimizi 40'a yakın ülkenin kaynak yöneticileriyle paylaşıyoruz.
Evet, şu anda
Yangın etkilerinin var, yeri oylarda var, Dağ var.
Yeşil
Eğitim verdiğimiz öğretmenlerimiz de kendi okullarına gidecek diğer öğretmenlere aynı şekilde yangın eğitimi verecekler. Bu yangın eğitimini alan öğretmenler de kendi sınıflarındaki öğrencilere yangın eğitimi verecekler. Ve öğretmenlerimiz de ayrıca bu öğrencilerimize bir ev ödevi verecekler. Bunların ev ödevleri de akşam eve gittikleri zaman ailesine, annesine, babasına, kardeşlerine öğretmenlerin verdiği eğitimden bahsedecekler. Bu sayede yaklaşık 600 bin kişiye ulaşmayı hedefliyoruz. Ulaşacağımıza inanıyoruz. İHA şu anda Adana, Hatay, Gaziantep ve Kahramanmaraş ilini gözetlemek üzere göreve başladı. İHA'nın özelliği sebebiyle en ufak bir ateşi koordinatıyla beraber yakalayıp bize bildiriyor ve biz de en yakın arazözü, ekibi ve helikopteri oraya yönlendiriyoruz. İHA'nın bize bu konuda çok büyük katkıları var. Geçen seneye kadar bir helikopterimiz bölge müdürlüğümüz sınırları içerisinde görev yapıyordu. Bu sene bakanlığımız, genel müdürlüğümüz bir helikopter daha tahsis etti. Şu anda bir tanesi Çınarlı Orman Deposu'nda, bir tanesinde havalimanında beklemekte. 1 Mayıs itibariyle göreve başladı. 31 Ekim'e kadar da bölge müdürlüğümüz sınırlarında çıkan yangınlara ilk müdahaleyi gerçekleştirecekler. İlimizin genel alanının %37'si ormanlık alanlarla kaplı. Geçen sene toplam 232 adet orman yangını çıktı ve 997 hektar orman alanı zarar gördü. 997 hektar alanın tamamı bu sene ağaçlandırıldı.